Bak ne yapıyorum. Günaydın.
Hoş geldin.
Canım hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Uyuyup duracak değil.
Uyu ben ezandan uyu, ezandan önce uyandım ben. Ha. Tabii. Ya uyudum vallahi uyumuşum. Ezandan önce. Benim uykum gelmedi akşam.
Uyudu ben. Benim
Günaydın Hacı amca, kolay gelsin.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Çek çek çek.
Oo. Hadi abi kolay, kolay gelsin, günaydın.
Oo.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim çok. Siz nasılsınız?
İyiyim.
Melahat abla günaydın.
Günaydın canım.
Çaydan mı? Kolay
Tamam. Topladığımız otları gözleme yapacağız. Kozalak şurubu kaynatıyor burada.
Olacak.
Maşallah, subhanallah, şu limonlara bak.
Bu neden böyle bağlı?
Ne kadar çok limon var.
Nasıl kalmış? Bunun alt üstüne hiçbir şey anlatmam ben. İki çocuğu. Tam dinlendi benim.
Kozalak şurubu.
Ya bana ne mesela lafından geçtikten geçtikten işte ya. Barıştan işte ben görmüyorum.
Aynur.
Hep benim ev fotoğraflar.
Heh.
Ben bunu bilemem.
Nasıl olmuş?
Kozalak şurubu mu?
Ha.
Sen bunu erken koymuşsun herhalde. Bayağı inmiş dibine kadar.
Çok erken koydum da daha bu kaynayacak.
Kaynayacak mı?
Ha.
Ha, güzel olmuş.
Daha kızaracak. Bu da şimdi ekmeğin yatağını da koyarız.
Hmm.
Ekmeğin yatağında kaynasın.
Hı hı.
Şu akmaya baksana ya.
Akma olmuş.
Sıyırdım böyle nasıl yanıyor.
Evet.
Şurada bak. Aha bak.
Akma ha.
Şuraya hani kenarlarını sıyırıp şuraya atıyorsun.
Hı hı.
Akma böyle ateşten tutaşıyor. Çıra gibi yanıyor.
Şimdi, hani çabuk, yani bezler nerede? Hudi hep kayıp oldu.
Attım ben de.
Şu mu?
Bezler attın onu ya.
Ha, onu alsın.
Tamam.
Aha, işte.
Aşağı kapıdan çıkarken gördüm, duydum onu. Emine abi dedim, neden anlıyorsun? Ben bunu evet diyor. Öyle dedi, tamam dedim, sen geliyor dedim ben.
Ana hadi burada tohumları moğumları dökmüş tavuğu.
Emine Evet, ben sen geliyor dedim.
Benim bu taştan yeğlenliği bozdun sen şimdi.
Şimdi ben de ondan gösterdim. Aşağıya hemen böyle arkamı çekildim aldım, çantamı aldım, dışarı çıktım. Ben kanka bekliyorlardı bunlar bana diye. Baksana vardı.
Şok oldum yani ya. Biliyorum kapının gelesi kadar ben.
Onun götü yetişmedi.
Kübra abla. Bana
Bizim taşların yerlerini niye bozdun sen bu taşları ben?
Şey, kazanın yeri,
sen benim
E kazanı büyük sadece koysaydın hacım.
kazanın götü yetişmedi o. Hiç o aklıma gelmedi.
Ya yerler ben ne güzel yaptım koydum.
Önüne açtı gitti.
Vallahi çok zor onu acık döküm yaptırdım oraya döküm.
Yaprak yaprak olmuş. Yani evet.
Şöyle.
Evet.
Evet. Anam eskiden kille küllerdi.
Ne kadar ben şey diyorum, gelmez mi?
Sabah da sacın tersini çevirip.
Günay Hanım dedi, sağ ol dedi, tam yokuş yukarı gelin. Günay Hanım dün kim dedi, sen dedi, Kübra ablam gidecek.
Bizim ocak çok çirkin görüntü aynı.
Tamam Günay Hanım, beraber gideriz, ben buradan çıkar gideriz, beraber gideriz.
Yo güzel ya. Doğal.
Yani, yani insan, ya Kübra abla gitti, yani Nuray Hanım da gitti.
Çok doğal.
Ha evet.
Yani soba yok diye.
Zaten öyle söylüyor.
<laughs>
Ama kız ne var doldurmuş.
O zamanlar hep ben uzun uzun ekmek.
Şey şunu al altından.
Sağlam, sağlam odun boşta yan.
Doğalgaz geldi buraya.
Yani kullanıyorlar. Doğalgaz kullanıyorlar artık. Şu yuvarlak şey ne güzel olmuş. Aşağı ya yüksek olsa daha iyi olacakmış ama sehpa şuna bak sen.
Dur sen bir de aklıma gelirse o şeyden getiriverim.
Ne? Yiyelim hemen. Ben öndeyim.
Vallahi ben
Öteki komşuna gelmiyor mu?
Hacı, işte ben de hacıyı öndeyim.
kahvaltı yapmadım ki.
Hemen birinciyi deyin kırıp alacaksın hacı demeyeceğim beni.
Öbür komşuna gelmiyor mu?
Geliyor agam <laughs> gelecekler.
Başka komşu yok.
Bir tane ot koydum içine, bakalım nerede çıkıyor. Ispanak var bir kilo.
Hmm.
Toplayıp geldiğimiz gelincik, o kokulu otlar, değişik değişik otlar var ya. Onları koydum.
Hmm.
Ondan sonra bir kilodan fazla da şey
Kuş gözü demiştim bir de. Kuş gözü otu vardı.
Kuş otu.
Ha kuş otu.
kuş otu.
Kuş otu da güzel oluyor.
Onu
Yumuşak olur.
Ha.
en son bulduk da ondan çok almadık ya. Yumuşak olur o aslında. Böreğe çok güzel olur.
Yumuşak olur. Hiç denemedim ama.
Aa, güzel olur.
İşte.
Ha ha işte.
Kuş otu.
Onu öyle bile yedim, çok güzel olur. Ben çok
O şey ya gelincik o gelincik.
Evet bu bu Afyon'da çok
Ama
Gelincik değil mi o?
meşhurdur bu.
Gelincik.
Hayır kuş otu bu. Bak beyaz çiçekler açıyor.
yedim mi?
Bak böyle beyaz çiçeği açar.
Beyaz. Ondan da doğru.
Çok vitaminlidir bu. Şifalı.
Rahatsız ediyor.
Kısmış şeyin arasına kısmış.
E ben bunun üstünü yıkadım. Hı?
olur olur.
O gün dağdan topladığımız otları içine bir kilodan fazla pırasa koydum. Aynurcuğum.
Evet.
Şey, ebe gümeci kopar dedi ki o ebe gümecini kuru soğan doğradım.
İşte bu. He.
Hmm.
Bir tane böyle. Şimdi onu doğradım. Kahvaltıda bir kavurdum. Serhat'la beraber bir yedik. O kadar güzel oldu ki.
Afiyet olsun.
Tabii canım.
Ay çok güzel oldu ebe gümeci. Hem çok şifalı şey.
Afiyet olsun.
Hoşuma gitti.
İşte o Arap saçı o kadar yakışıyor ki.
Kar o karıştırmadım artık. Hiçbir şey karıştırmadım.
Yani şeye, Arap saçı bu, bu hamur yapışmıyor işte Aynur.
Öyle mi?
Bunun yapışmıyor. Şimdi göreceksin ya. Bu yapışmıyor işte. Şu çıtırlar attım şansına. Bu hamur böyle oluyor ya. Sert oluyor. Halbuki sen ben bunu akşamdan yumuşacık yoğurdum. Sen böyle. Yağlı yağlı bir gözleme yiyelim ya. Oo.
Çok güzel oldu gözlemelerimiz.
Bunu oturacağız. Ondan sonra yıkadım bak buraya.
İyi mi inceli?
İyi. Onu niye deldin?
Oradan yağ koyarız küt bebeğine.
Hmm.
Şöyle. Aynı.
Katmer yapıyoruz.
<laughs> Katmer yapıyoruz artık. Aynı şekeri verse bana.
Hmm, şeker. Bu katmeri şekerli yapıyoruz.
Telefon benim senin.
Şu şeker mi?
Benim.
Bizim kız şekerlisi var.
Bir sefer çaldı mı?
Kulağınız ne kadar duyuyor ki? Kulağım duymuyor benim ya.
Ha, dakikan olmayalı. Ulan senin kocan döneli ne zaman oldu? Bir insan bir ararsın bu günah böyle böyle dersin diyor.
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Ha?
Bak.
Hı hı, kare şeklinde.
Şimdi bunu, şimdi bunu açacağız.
Allah'ım yarabbim. Ne kadar yapıyorsun sen?
Böyle.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hmm. Hmm. Tamam. Erimiş mi? Hepsi de mi?
Aslında bu bitiyor alıp e, bulunduğum mal evde.
Geçen sene mi onlar bu sene zeytin yok yani.
Evet.
Olmuş. Çünkü o kendisiyle duruyor. Hatta Alice kendisi hiç değiştirmedim.
Böyle kendisiyle duruyor onlar. Sağlam olanları kullan, sağlam olanları.
Oh mis gibi katmerimiz.
Oldu.
Ya bu sene zaten. Hmm, tamam. Tamam. İyi, Ramazan çalışıyor mu?
Şekerli katmer.
Şekerli. Ay.
Ya söyleyeceğim bunlar. Bak söylediler. Bir buçuk bardak şeker.
Toplanıyor da vardı.
Tabii tabii.
Bu yağı.
Daha olmamış Melahat abla bu.
Zaten tatlı yeniden bir daha.
Ha.
Bugün sordu. Neredesin? Niye dedim bak ben dedim.
Güzel oldu değil mi? Hı, güzel oldu, ellerine sağlık.
Oğlum oldu dedim. Bir bak dedim. Şey sorun dedim. Ben çıktım dedim. Sen bir sefer geldi. Belliydim geldiği zaman.
Evet, son katmerimiz de oldu.
Katıyor çayları.
Döktüm. Şeker.
Hadi Melahat abla gel. Şu bardak da senin.
Benim sarımsaklara bak anne. Bugün aldım ya.
Hı, küçüklenmiş bunlar.
Sarımsaklar.
Saksının içine koyu koydum.
Sarımsaklar var ya, bir ateş pahası oldu, bir ateş pahası oldu ki.
Evet ya, yüz elli lira hep burada.
Aa, bu ne?
Hı hı.
Şekerli katmer, şekersiz katmer. Çayla birlikte.
Yedik yedik şiştik.
Evet. Katmer az yaptık da börek çok yaptık hacı amca.
Esmer dört tane yaptım.
Daha onun bunu verecek yerler var.
Hacı amca kırıldı sopa.
Kes, kes sesini sevsin.
Çıkar. Almanya'da yok yok.
Sağ ol.
Burayı kıstırsın, armut mavi bunlar indirler hep Almanya'da.
Bunu nereden aldın hacı amca?
Almanya'da. Bu meyve indiri.
Ha, çok bile gülüm ya. Sağ ol. Hani o
Bunlar da burada bekliyor hacı amca.
Ben bunu geriye kadar açım alıyorum bunlar. Bunlar yarısı yok şimdi. Yarısı yukarı başları gitmişler yok.
Burada. Diğerleri burada tavukların.
Bak işte yem at dedim. Bunlar giden buradan gitme gitme yem atmış gibi. Ben anladım. Atma yem gidiyorum ben bunları.
Evet maşallah. Kapı da açık baksana Günay. Kapıları da açık, kapalı değil yani. Hep portakal dolu içerisi. Hacı amcanın portakal tarlası. Yazın ilkbaharda çok güzel kokuyor burası. Portakal çiçekleri mis gibi oluyor. Limon çiçekleri, portakal çiçekleri. Muhteşem bir koku oluşuyor. Bir de onda bir tane portakal kalmış. Bir de orada var.